Bunlar ne yapıyorsun sen?
Bolu'da marketten çaldığı ürünlerle kaçan yabancı uyruklu şahıs vatandaşlar tarafından yakalandıktan sonra etkisiz hale getirilerek polis ekiplerine teslim edildi.
Elini bırak. Adam nasıl davranıyor? Elini bırakır mısın?
Edinilen bilgiye göre Semerkant mahallesinde bulunan bir marketten alışveriş yapan yabancı uyruklu şahıs yanında getirdiği başka bir poşete koyduğu ürünlerin parasını ödemeden kaçtı.
Bak ne yapmış bu?
Tırnakçılık yapıyormuş A yüz bir'de.
Adam sizi
Kim yakalamış?
Para bizim arkadaş yakaladı. O arkasından koştu. Bu arkadaş yakaladı.
Hırsızlık yapıldığını anlayan market görevlisi kaçan şahsın peşinden koştuğu sırada çevredekilerden yardım istedi. Market görevlisinin kovaladığı hırsızlık şüphelisi şahıs sokak üzerinde bulunan vatandaşlar tarafından yakalanarak yere yatırıldı. Şahsın etkisiz hale getirilmesinin ardından vatandaşlar durumu polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler şüpheli şahsı ifadesini almak üzere emniyet müdürlüğüne götürdü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.